Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iBoysoft'un dosya kurtarma yazılımından bahsedeceğiz. Başka dosya kurtarma yazılımlarının videosunu da çekmiştik. Orada nasıl yapılır, nasıl edilir hepsinden bahsettik. Bu da aşağı yukarı öyle. Bunda da yine göstereceğim. Güçlü bir dosya kurtarma yazılımı. Öncelikle ondan bahsedeyim. Beni cezbeden yanında ne onu da söyleyeyim tabii ki. Bunda bir gigabayt ücretsiz kurtarma hizmeti bulunuyor arkadaşlar. Yani satın almadan bir gigabayta kadar dosya kurtarma hizmetinden yararlanabiliyorsunuz. Daha üstünde kullanmak istiyorsanız da satın almanız gerekiyor. Mesela fotoğraflarda, dokümanlarda yani Word, Excel gibi şeylerde bir gigabayt birçok kişinin işini görecektir. Genelde bu tarz uygulamalarda yüz megabayt ya da maksimum iki yüz elli megabayt oluyor. Gigabayt seviyesini çok nadiren görürsünüz. Bunda da bir gigabayta kadar ücretsiz olarak hizmeti kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben size zaten indirmeyi, aktivasyonu vesaire göstereceğim. Bir U S B bellek takıp üzerinden kurtarma işlemine de bakacağız. İsterseniz bunlara başlayalım. Orada da böyle detaylandırmaya devam edeyim. Şimdi arkadaşlar ben size bir link vereceğim. O linkten direkt olarak bu sayfaya gidebileceksiniz. Ya da M üç Software olarak da geçiyor. Oradan da bulabilirsiniz. Herhangi bir şey fark etmez. Zaten ikisi de aynı yere gidecek. Şimdi arkadaşlar bir gigabayt kurtarmanın ücretsiz olduğunu söylemiştim. Bunun yanında Windows on biri direkt olarak destekliyor. Yani Windows onda şu anda kullandım. Windows on bir için beklememe gerek var mı falan diye soranlar olursa. Çünkü bazı yazılımlarda direkt hani Windows on biri destekliyor. Çünkü aynı temelde Windows on'la ama orada stabilite konusunda bazı çekinceler olabiliyor. Yani garanti vermiyorlar. Ama bunda Windows on bir desteği de bulunuyor. Onda da kullanabiliyorsunuz. Şimdi indirme işlemimizi yapalım. Buradan indirmeyi başlatalım. Bu indirme devam ederken de biraz bahsedelim arkadaşlar. Şuradan yüklemeye de başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunu mesela indirdiniz, yüklediniz filan. Bunda bir derin tarama var. Birçok uygulamada da var gerçi de. Bir de normal tarama var. Derin nasıl etkileyecek ya da normal nasıl etkileyecek ondan bahsedeyim. Mesela bir U S B belleğiniz var, hard diskiniz var. Yani şöyle harici bir hard disk de olabilir. Dahili bir hard diskte de olabilir. Şöyle microSD kart, S D kartta da kullanabilirsiniz. Ya da U S B bellekte veya şu da olabilir. Hem bilgisayarınızın içinde takılı olan hard diskte kullanabilirsiniz ya da kamera falan var ya, onların içinde de dahili hard diskler oluyor. Yani sökemiyorsunuz. Onları da bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Birçok şeyi destekliyor. Mesela şifrelenmiş BitLocker var ya, şifrelenmiş dosyaları da kurtarabiliyorsunuz ama onu profesyonel olarak satın alınmış lisansla kullanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bu normal taramadan biraz bahsedeyim. Derin tarama şöyle arkadaşlar. Mesela hard diskinizde bir şey yeni sildiniz ya da sizin işte bilginiz olmadan silindi diyelim. O zaman derin taramaya gerek olmadan kurtarma işleminizi yüzde doksan tamamlarsınız. Ama bir hafta önce, belki bir ay önce, belki de bir sene önce silinmiş bir şey ya da zarar görmüş bir şeyi arayacaksınız. O zaman derin tarama yapmanız gerekiyor. Aklınızda bulunsun bu da. Şimdi biz yüklememizi yapalım. İsterseniz bunu yine yükleme yerinde değiştirebiliyorsunuz şuradan. Biz normal yüklememizi yapalım. Masa üstüne bir de kısa yol oluştursun. Yükleme tamamlandı. Şimdi açalım. Uygulamamız açıldı arkadaşlar. Şu anda demo modunda, yani sadece bir gigabayta kadar kurtarma yapabiliyoruz. Bakın şimdi U S B belleğimizi takalım. Şuradan U S B belleğimizi takıyoruz.
Buraya geldi. Gördüğünüz gibi on dört nokta dört gigabayt olarak on altı gigabaytlık bir bellek. Ben bunu Linux'u işte bilgisayarlarda falan kullanmak için, yüklemek için falan kullanıyorum bu belleği. Gördüğünüz gibi boş. Şimdi geri dönelim uygulamamıza. Dosya kurtarma var. RAW dosyaları kurtarma var. Yani RAW diskleri kurtarma var. Bir de dediğim gibi şifreli böyle kurtarma var. Ama söylüyorum arkadaşlar, bu profesyonel hizmette çalışıyor. Normal dosya kurtarmaya girelim. Bakın burada arkadaşlar bizim U S B belleğimiz görünüyor. Tabii ki diğer diskler de görünüyor. Şurada kırmızı olarak gördükleriniz, bunu Windows yüklerken kendisine bir bölüm ayırıyor ya, onlar onları çok kurcalamanızı tavsiye etmem. Burada da normal içine takılı olan bir tane dört terabayt takılı, bir de iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D takılı. Bunlardan kurtarma yapabiliyoruz. Biz şimdi U S B bellekten yapacağız. Onun içi boş ya. Şurada gördüğünüz gibi derin tarama var, normal tarama var. Şimdi biz derin taramayı bir kapatalım. İleri diyoruz. Şimdi buradaki arama işlemi sürüyor. Bu boyuta göre değişecektir. Derin tarama da daha uzun sürecek arkadaşlar. Bakın çok fazla bir şey bulmadı şu anda. Şimdi geri gelelim. Yine seçiyoruz. Derin tarama diyelim. Söylediğim gibi o işlem mesela çok kısa sürdü ama bu biraz daha uzun sürecek. Belirtmiştim ama tekrar edelim. Eğer dosyalarınız yeni silindiyse normal tarama işinizi görebilecektir. Ama dosyalarınız eski ise bir hafta bile eski sayılır arkadaşlar bu işlemlerde. Bir de ne kadar kullandığınız da önemli. Şimdi mesela şu S D kartı siz ayda bir kere kullanıyorsunuzdur. O zaman çok hasar görmez belki bir ay önceki dosya. Ama her gün kullanan, saatlerce kullanan birisi için o dosyanın üzerine çok fazla yazma silme olduğundan dolayı çok hasar görecektir. O zaman kurtarma şansınız da azalıyor. Derin tarama kısmında da kurtarma şansınız azalıyor, azalıyor. Onu da belirteyim. Hani kurtarma şansınız azalıyor diyorum ama orada şöyle bir durum var. Mesela dosyayı kurtarırsınız. Bir resim dosyasından bahsedelim. Şöyle mesela tamamını düşünün. Yarısı bozuk gelebilir. Belki yarısı benim işimi görür diyebilirsiniz ama o tip durumlarda, çünkü üstüne yazma silme yapılıyor ya, o tip durumlarda hasarlı olarak da gelebilirler. Şimdi arkadaşlar işlem devam ediyor. Siz bunun sonuna kadar beklemek zorunda değilsiniz. Mesela biz burada durduralım. Sizler de bunu böyle yarıda kesebilirsiniz. Şuradan seçelim. Bakın dosyalarımız format format geliyor. Ön izlemeleri de var. Şöyle bastığınız zaman sağ tarafta ön izlemeleri gelecek arkadaşlar. Bu taramayı sonuna kadar beklerseniz bu ön izlemeler falan direkt olarak görünecektir. Aklınızda bulunsun. Buradan dosyalarınızı bu şekilde görebilirsiniz. Format format. Ben dediğim gibi Linux için kullandığımdan bunun içinde öyle çok karışık şeyler yok. Zaten dikkat ederseniz hep Linux dosyaları var. Mesela burada şöyle bir şey yapalım. Şimdi aktivasyonumuzu da yapalım. Onu da görün. Şu üst tarafta sağ üstte aktivasyon var. Oraya lisansımızı giriyoruz. Eğer satın aldıysanız, satın almadıysanız da demodan kullanacaksınız. Dediğim gibi bir gigabayta kadar sınırınız var. İster bir dosya kurtarın, ister birden çok. Bakın şurada mesela Basic'e yükseldi. Bunun bir de profesyoneli var. Profesyonelde de şu oluyor arkadaşlar. Şifreli falan disklerden kurtarma yapabiliyorsunuz. Şimdi bir tane örnek kurtarma yapalım. Hepsini seçmeyelim. Çok sürer o. Şunu mesela kurtaralım. Kurtar diyoruz. Kurtarma yerinde masaüstü seçelim. Tamam diyelim.
Kurtarma işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Şöyle masa üstünde gördüğünüz gibi dosyamız buraya geldi. Söylediğim gibi bu derin taramayı sonuna kadar beklemenizde yarar var. Yani benim gibi hemen kapatmayın. Ben şimdi video çok uzamasın diye kapattım. Sonuna kadar bekleyin ki tamamen böyle düzgün şekilde kurtarma yapsın. Evet arkadaşlar, kurtarma işlemi bu şekildeydi. Şimdi isterseniz biraz da fiyatlarına göz atalım. Hem de o profesyonel falan farkına bakalım. Bu şekilde yine aynı verdiğim siteden aşağıya doğru indiğiniz zaman burada neleri kurtarabiliyorsunuz? Mesela kaç dosya formatını destekliyor? İşte hard disk'tir, P C'dir, neleri destekliyor? Hangi markalar falan, bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. İsterseniz göz atabilirsiniz. Bakın burada ücretsiz bir gigabayt olarak kurtarmayı da söylüyor size. Derin taramadan, hızlı taramadan bahsediyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman hem burada fiyatları görebiliyorsunuz hem de fiyatların neye göre ayrıldığını, yani basic'tir, işte demo'dur ya da profesyoneldir, nelere göre ayrıldığını görüyorsunuz. Bakın mesela desteklenmeyenler şöyle soluk olarak yazıyor. Mesela Windows Server'da kullanamıyorsunuz Basic'i çünkü profesyonel işler oluyor biraz daha onlar serverlar. O zaman profesyonel almanız gerekiyor. O da gördüğünüz gibi yüz altmış dokuz dolar artı vergiler arkadaşlar. Burada da altmış dokuz doksan beş dolar Basic versiyon artı vergiler. İster Mac için satın alabilirsiniz, isterseniz de Windows için satın alabiliyorsunuz. Yukarıda belki görmüşsünüzdür. Şurada mesela macOS için de var diye gösterdik. Buraya da tıklayalım. Buradan da macOS versiyonuna ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Windows sürümüne geri dönelim arkadaşlar. Bahsetmek istediğim başka bir şey daha var. Şimdi tekrar o sayfaya inelim. Bakın buradaki versiyonlar arasındaki farkı gördük. Mesela satın al diyelim şuradan. Mesela profesyonele satın al diyelim. Buradan lisans adedini seçebiliyorsunuz. Bakın şu yukarıdan lisans adedini seçebiliyorsunuz. Bakın burada size T L karşılığını gösteriyor. Artı vergiler diye de belirtelim tabii ki. Bu bir aylık versiyon arkadaşlar. Eğer bir yıllık versiyona göz atmak istiyorsanız da o zaman buraya tıklıyorsunuz. Size bir yıllık olarak fiyatlandırma yapıyor. Şu şekilde fiyatlandırmayı yapıyor arkadaşlar. Bu da yıllık olan versiyon. Şimdi biz bunu kapatalım. Söylediğim gibi beni en çok cezbeden yanı bir gigabaytlık kurtarma oldu. Bence birçok kişinin ihtiyacını görecektir. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Uygulamanın her şeyinden bahsettik. Söylediğim gibi benim anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıdan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.